Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizinle hücre bölünmelerini beraber işleyeceğiz. Hücre bölünmeleri denildiğinde hatırlarsanız aklımıza iki çeşit bölünme geliyor. Burada genel bir görüntüsünü şematize olarak gördüğümüzde mayoz bölünme ve mitoz bölünme diye kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Hücre bölünmelerinin canlılar için önemini, canlılara faydalarını, hayattaki görevini beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hücre bölünmelerinin isterseniz genel özelliklerine, tanımlarına beraber bir bakalım arkadaşlar. Hücreler biliyorsunuz çoğalmaları gerekir. Hücrelerin çoğalması nasıl olur diye baktığımızda arkadaşlar hücreler bölünerek çoğalırlar. Bölünme hücrenin hayatını devam ettirebilmesi için zorunlu değildir arkadaşlar. Yani bir hücre mutlaka bölünmek zorunda değildir. Buradan çıkaracağımız sonuç demek ki budur. Bölünebilen ve bölünemeyen hücreler mevcuttur. Bölünme ile hangi olaylar gerçekleşir diye baktığımızda canlılarda büyüme olayları, gelişme ve üreme olaylarının gerçekleşebilmesi hayati açıdan önemlidir arkadaşlar. Canlı bazında düşünüyoruz dikkat ederseniz. Bunlar da hücre bölünmeleriyle gerçekleşebilir. Hücrelerin genetik yapıları, özellikleri, görevleri, bulundukları canlının yaşam süresi ve canlı üzerindeki bulundukları yere göre arkadaşlar bölünme periyotları farklı olabilir. Biraz önce de söylemiş olduğumuz gibi örneğin küçük bir çocuğun ergin bir birey hale gelmesi hücre bölünmeleri sayesinde gerçekleşiyor. Burada bir büyüme gelişme olayları var arkadaşlar. Yine burada da bir bitkideki üreme faaliyetinin, gametlerin oluşmasının, oluşan gametlerin döllenmesiyle yeni bireylerin gelişim aşamalarında hücre bölünmelerinin olduğunu genel olarak görebiliyoruz. Peki hangi hücreler bölünür, hangi hücreler bölünemez? Beraber ona bakalım arkadaşlar. Kemik iliği, bağ, epitel, epidermis gibi dokularda bulunan özellikle embriyo dokusundaki hücreler arkadaşlar sürekli bölünebilme özelliğine sahiptir ve bölünmeleri hızlıdır arkadaşlar. Bunun yanında sinir hücresi, retina hücresi gibi çok fazla özelleşmiş hücrelerde ise, yani belirli bir iş yapmak için özelleşme oranı çok fazla olan hücrelerde ise dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bölünme olayları hiç görülmez. Bölünme ile tek hücreli canlılarda sadece üreme sağlanır. Bunu biraz açmamız gerekirse arkadaşlar, tek hücreli bir canlının bölünme ile büyümesi, yine bölünme ile hücre sayısını artırmasından bahsedemeyiz. Sadece yeni bireyler, yeni canlılar oluşumu, yani üreme faaliyetleri gerçekleşebilir. Çok hücreli canlılarda ise olay biraz daha değişiktir arkadaşlar. Hücre bölünmeleri, üreme, büyüme, gelişme, doku ve organların yeniden yapılması arkadaşlar, yıpranan dokuların onarılması. Biliyorsunuz bir insanın günde yaklaşık 3 milyar hücresi ölüyor ve yenileniyor. Ölen hücrelerin yerine yenileri yerine yine yenilerinin yapılması gibi olaylar hücre bölünmeleriyle gerçekleşir. Burada bir kemik iliği görüyoruz arkadaşlar. İleride kan hücrelerini oluşturacak. Yine bölünebilme yeteneği fazla olan organlarımızdan birisi karaciğeri görüyoruz. Yine bölünebilme yeteneği çok fazla olan hücre tiplerimizden birisi de arkadaşlar epidermis dokusunu görüyoruz arkadaşlar. Peki hücre neden bölünür? Hücre bölünmeye ne zaman karar verir? Bölünmenin mekanizması nasıl kontrol edilir? Şimdi ona bakalım. Arkadaşlar hücrenin biliyorsunuz ki her hücre büyüme eğilimindedir. Ama büyümenin de bir sınırı vardır. Hücre büyüklük bakımından belirli bir sınıra ulaştığında bölünmesi gerekir. Peki neden bölünmesi gerekir? Çünkü büyüme sırasında hücrenin hacminden kastetmiş olduğumuz sitoplazması hücre yarıçapının küpü şeklinde artarken arkadaşlar hücrenin yüzeyinden kastettiğimiz madde alışverişinin yapıldığı hücre zarı kare olarak artar. Şimdi biz biliyoruz ki arkadaşlar geometriden de matematikten de hatırlayacağımız üzere küp olarak artış ile kare olarak artışı birbiriyle kıyaslayamazsınız. Bir taraf küp olarak artarken hacim, yüzey kare olarak artarken arkadaşlar böyle bir artış belli bir zamandan sonra hacim bölü yüzey oranının hücrenin aleyhine olacak şekilde bozulması manasına gelir. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, hücrenin sitoplazmasının ihtiyacı olan, organellerinin ihtiyacı olan maddelerin alınması ve atılmasında atıkların yüzey artık yetersiz hale gelir. Böyle bir durumda hücre bölünmeye karar verecektir. Yüzey hacim oranı bozulduğunda sitoplazma, bakın biraz önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar, ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelir. Bu durumda hücredeki madde alışverişi, iletim ve atıkların uzaklaştırılması hücre zarı tarafından karşılanamaz. İkinci olarak hücrenin bölünmesine karar verme etkenlerinden birisi arkadaşlar. Çekirdek biliyorsunuz hücredeki bütün faaliyetleri yöneten merkezi yöneticidir. Çekirdeğin hücredeki eğer hakimiyeti zorlaşmaya başlarsa arkadaşlar hücre yine yaşamının tehlikeye girdiğini anlar ve bölünmeye karar verir. Bölünmenin amacı hacmi arkadaşlar azaltmak ve yüzeyi artırmaktır. Bu nedenle bölünme sonucu oluşan hücreler başlangıçtaki hücrelere göre arkadaşlar daha küçüktür. Fakat burada şekilde de görüyorsunuz bakın bir hücreden iki küçük hücre oluşmuş. İnterfaz aşaması ileride ayrıntılarına bakacağız arkadaşlar. Hücre büyüme eğilimine girmiş, büyümüş, belli bir büyüklüğe ulaşmış. Yani bahsetmiş olduğumuz oranlar bozulmuş ve tekrar bölünmüş arkadaşlar. Çeşitli iç ve dış faktörler hücre bölünmesi üzerinde arkadaşlar etkiye sahiptir. Bu faktörlerden bazıları hücre bölünmesini olumlu yönde etkilerken bazıları hücre bölünmesini yavaşlatır arkadaşlar. Örneğin hayvan hücrelerinde bir çalışma yapılıyor. Çalones adı verilen bir madde bölünmeyi yavaşlatıp durdururken arkadaşlar büyüme hormonu ise bölünmeyi olumlu yönde, yani artırıcı yönde etkiye sahip olmaktadır. Hücrenin bölünebilmek için yeterli bir büyüklüğe ulaşması gerektiği ve bu büyüklüğe ulaştığında bölünmenin çekirdek tarafından kontrol edildiği amiplerle yapılan bir deneyle ispat edilmiştir arkadaşlar. Dikkat ederseniz A seçeneğindeki deneye baktığınızda bölünme olgunluğuna erişmemiş amiple yapılan bir deneyde bilim insanı sitoplazmanın bir kısmını kesiyor arkadaşlar. Çekirdekten ayırıyor. Kesilmiş kısımda çekirdek olmadığı için buradaki sitoplazma parçası ölürken diğer tarafta çekirdek olduğu için arkadaşlar kendini tamir ederek yaşamına devam ediyor. İkinci kısma baktığında bölünme olgunluğuna erişmiş amipte yapılan kontrol deneyinde ise arkadaşlar amip arkadaşlar hiçbir müdahalede bulunmadığınızda belirli bir olgunluk büyüklüğe geldikten sonra kendiliğinde bölünerek ikiye ayrılıyor. Yine en son deneyimizde bölünme olgunluğuna erişmiş amiple yapılan bir deney yine arkadaşlar. Bilim insanı sitoplazmanın bir kısmını kesiyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz bölünme olgunluğuna ulaştı bir amipte ya da bir hücrede bu büyüklüğe ulaştıktan sonra çekirdek bölün emrini verir ve arkadaşlar geri dönüşümsüz olarak hücre bölünme aşamasına girer. Dikkat ederseniz kesilmiş çekirdek olmayan sitoplazma parçası ölürken arkadaşlar hücre çekirdeği bölünme emrini verdiği için biz sitoplazmayı keserek yüzey hacim oranını yine dengelesek dahi arkadaşlar artık çekirdek bölünme emrini verdiği için 2 adet amip oluşmuştur. Şimdi sizinle birlikte kalıtsal materyalini hücrenin biraz inceleyelim. Kalıtım konusunda yine değinilecek ama biz burada kısaca hatırlayalım, üzerinde duralım arkadaşlar. Bir hücrenin genetik bilgisini içeren DNA'sına biz genom ismini veririz. Hücre bölünmesi sayesinde hücrenin yönetici molekülü olan DNA genetik bilgiyi oluşan yeni yavrulara aktarır arkadaşlar. Demek ki kalıtsal bilgiyi kim aktarır sorusunun cevabı DNA'ymış arkadaşlar. DNA molekülü prokaryot hücrelerde çok gelişmemiştir. Yani arkeler dışında histon proteinleriyle sarılmamıştır. Basit yapılıdır. Ve arkadaşlar onu çevreleyen bir zar çekirdek yoktur. Yani bulunduğu yer hücrenin sitoplazmasıdır arkadaşlar. Sitoplazmada bulunurken ökaryot gelişmiş hücrelerde ise çekirdek içerisinde bulunurken yine bazı organellerde de DNA bulunabilir. Kimi kastediyorum? Mitokondri kastediyorum, plastitleri kastediyorum arkadaşlar. Bakın DNA'yı hepiniz mutlaka biliyorsunuz. Şeklini görmüşsünüzdür arkadaşlar. Çift sarmal yapı.
Hidrojen bağlarıyla bağlanmış polinükleotit zincirinden oluşmuş bir DNA'mız var burada arkadaşlar. Yine dikkat ederseniz biraz önce söylediğimi özetleyen bir şematik görünüm prokaryotlarda, sitoplazmada, ökaryotlarda çekirdeğin içerisinde bulunur. Zaten biz bir hücrenin ökaryot olduğunu çekirdek kelimesini duyduğunda direkt anlayabiliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. DNA üzerinde bulunan genler canlılarda çeşitli karakterlerin oluşumunda görev alır. Genin ne olduğundan da yine arkadaşlar kalıtım konusunda bahsedeceğiz. Gen demek canlıda oluşan karakterlerin şifresini taşıyan DNA parçasına verilen isimdir. DNA ile birlikte çeşitli proteinler ise kromozomun yapısına katılır ve kromozomun korunmasında ve gen aktivitesinin kontrolünde görev yapar. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir canlının bütün hücrelerinde hatırlarsanız orta aynı genler vardır. DNA'sındaki nükleotit dizilimi aynıdır ama bazı hücreler farklı farklı işler yapar diyorduk. İşte gen aktivitesinin kontrolünden kastettiği de hangi hücrenin hangi geninin aktif olacağını kastediyoruz arkadaşlar. Ökaryot hücrelerde kromozomlar çiftler halinde bulunur. Bakın şunu kastediyoruz arkadaşlar. Homolog halde bulunur demek istiyoruz. Anne babadan gelmiş halde bulunur demek istiyoruz arkadaşlar. Böyle hücrelere biz diploid hücreler deriz ve iken ifadesiyle gösteririz. Eğer tek kromozom takımı taşıyan hücreler var ise arkadaşlar biz bunlara haploid, diğer ismiyle monoploid hücreler deriz ve kromozom sayısını n ifadesiyle gösteririz. Örneğin üreme hücreleri mayoz sonucu oluşan n kromozomlu hücrelerdir arkadaşlar. Spermler, mayozda, sperm yumurta, sporlar ve gametler. İnsanlardaki üreme ana hücreleri ise biraz önce söylemiştim 2N kromozomu ile gösterilir arkadaşlar. Yumurta ve sperm hücreleri ise N ile gösterilir. Bir anadan bir diğeri babadan gelen aynı karakterlerin kalıtımında görevli olan ve şurası da çok önemli arkadaşlar. Şekil ve büyüklük bakımından birbirinin aynısı olan kromozom çiftlerine biz homolog kromozom adını veriyoruz. Bakın bu kromozom büyüklük olarak, görünüm olarak, üzerinde taşıdığı gen sayıları olarak birbirinin aynısıdır. Yani homoloğudur arkadaşlar. Homolog kromozomlar üzerinde bulunan ve bir karakterin belirlenmesinde sorumlu olan gen çiftlerine ise alel gen deriz. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Örneğin göz rengi ile alakalı burada küçük A geni var. Varsayalım burada da büyük A geni var. Küçük A ve büyük A geni kromozom üzerinde aynı bölgede bulunup aynı özelliğin kalıtımıyla alakalı bilgi taşıdığı için bu iki gen birbirinin alelidir. Yani karşılığıdır arkadaşlar. DNA molekülleri histon adını verdiğimiz proteinlerle bir arada bulunur.
DNA ile protein kompleksine, yani DNA'nın protein tarafından sarılmış formuna biz arkadaşlar ismini yine çok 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 duyacağımız bir ifade kromatin iplik adını veririz. Hücreler bölünmenin belirli bir evresindeyken DNA'ları eşlenerek hücrenin DNA sayısı iki katına çıkar. ÖSYM'nin sorularında arkadaşlar kromozom sayısı interfazda iki katına çıkar ifadesi var. Kromozomu DNA gibi kabul ederek sorduğu için ÖSYM böyle bir ifadeyi kullanmış. İnterfazda kromozom sayısı iki katına çıkar ifadesi ÖSYM açısından yanlış bir ifade değildir arkadaşlar. Biz de öyle kabul ediyoruz. Kromatin iplik daha sonra yoğunlaşır ve belirginleşerek kime dönüşür arkadaşlar? Kromozomlara dönüşür. Aslında biz hücre bölünme aşamasında değilken, yani interfaz aşamasındayken kromatin iplik ifadesini kullanıyoruz. Ne zaman ki hücre bölünme yolculuğuna çıktı, arkadaşlar bir yolculuğa çıkan kişinin evdeki eşyalarını bavula toplayıp düzen içerisinde hareket etmesinde olduğu gibi kromatin ipliklerde hücre bir yolculuğa çıkacağı için paketlenir. Sanki proteinlerle sarılmıştır zaten. Yoğunlaşır, küçülür, belirgin hale gelir ve biz buna kromozom deriz. Aslında kromozom, kromatin iplik birbirinden farklı şeyler değildir arkadaşlar. Görünüm farkları vardır sadece. Bakın burada inceleyebiliriz arkadaşlar. Şu bizim DNA'mız. Bakın şurada histon adını verdiğimiz proteinlerimizle DNA'mızı paketliyoruz. Sonra bu paketlenmiş DNA'mız kısalıp kalınlaşıyor. Neye dönüşüyor arkadaşlar? Kromozoma dönüşüyor. Gen, DNA, kromatin iplik ve kromozom arkadaşlar. Kendisini eşleyen her kromozomda her biri bir DNA bulunduran iki adet kardeş kromatit vardır. Bakın iki tane kardeş kromatit arkadaşlar. İçerisindeki DNA'mızı görüyoruz. O zaman bir kromozomda iki DNA olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın bu bir kromatin iplikti. Varsayalım arkadaşlar. Kromatin ipliğimiz interfaz aşamasında kendisini eşledi ve iki kromatitten oluşan kurdela görünümdeki bu yapıya biz bunu zaten profaz aşamasında görebiliriz arkadaşlar. O aşamadan önce göremeyiz. Kromozom adını veriyoruz. O zaman bir kromozom eşittir iki tane kromatitmiş arkadaşlar. Bakın kromozomumuz.
Yine kromatin iplik kromozom kavramının bölünme aşamasına bakalım. Bakın arkadaşlar, şurası hatırlarsanız mitotik aşama, yani mitozun içi. Şurası G1, S ve G2 fazı bizim interfaz aşamamız. Yani hücrenin büyüme ve bölünmeye hazırlık aşaması. Dikkat ederseniz ince uzun iplik şeklinde interfaz aşamasında. Biz buna ne diyoruz? Kromatin iplik. Sonra kromatin iplik kendisini eşliyor S fazında. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Eşledikten sonra bakın birbirine bağlı, neresinden bağlı? Sentromer bölgesinden bağlı. Şu görünümden yoğunlaşarak kalın, kısa bir yapıya dönüşüyor. Buna da kromozom diyoruz arkadaşlar. Şimdi hücre döngüsünden bahsetmek istiyorum. Nedir hücre döngüsü? Önce onu öğrenelim arkadaşlar. Bir hücrenin bölünmeye başlamasından itibaren takip eden hücre bölünmesi başlangıcına kadar geçen zamana biz hücre döngüsü deriz arkadaşlar. Yani bir hücrenin bölünme sonucu oluştuktan sonra tekrar bölünme aşamasına kadar geldiği süreç hücrenin döngüsüdür arkadaşlar. Bu hücre döngüsünün bütün hücrelerde süresi aynı olmak zorunda değildir. Hücrenin tipine göre bazı hücrelerde dikkat edin bakın. Bir bitki hücresinde bir döngü 10 ila 10 saat sürerken bir hayvan hücresinde 18-24 saat, bakteride ne kadar kısa olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. 20 dakikada bir döngü gerçekleştirebiliyor. Şeklimizden inceleyelim bir hücrenin döngüsünü. Bakın biz yeni oluşan iki küçük hücreyiz arkadaşlar. Sonra bir serüvene, yani yolculuğa çıkıyoruz. Büyümeye başlıyoruz arkadaşlar. Biraz büyüdük, biraz daha büyüdük, çok çok büyüdük. Artık konunun başında anlattığım o yüzey hacim oranları, çekirdek hakimiyeti, bunlar bozuldu arkadaşlar. Ve neye karar verdik? Yeni bir bölünmeye karar verdik. Daha net, daha yalın bir ifadeyle hücre döngüsü iki bölünme arasında geçen zamanın ismidir arkadaşlar. Hücre döngüsünü yine burada da görebiliyoruz arkadaşlar. Biz hücre döngüsünün zamanı büyük kısmının çok çok önemli bir kısım. Bir hücrenin döngüsünün zamanın çok çok büyük kısmı, ne kadarlık kısmı arkadaşlar? %90'lık bir kısmı büyümekle geçer. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İnterfaz aşaması diyoruz. Hücrenin iki hücreye dönüştüğü mitoz adını verdiğimiz mitotik aşama ise bakın şurasıdır arkadaşlar. Bir döngünün ne kadar az bir kısmı bölünme olarak geçiyor. Ama biz bu bölünmeyi de arkadaşlar ileride kendi içerisinde daha alt bölümlere ayırarak inceleyeceğiz. Şimdi hücrenin yaşamının çok çok büyük bir kısmı interfaz olarak geçer dedik. İnterfazın bir başka ismi vardır arkadaşlar. İnterfaz demek hazırlık demektir. Neye hazırlık? Bölünmeye hazırlık arkadaşlar.
İki mitoz arasında kalan safhaya biz interfaz diyoruz arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi yaşamının ne kadarlık kısmını, %90'lık bir kısmını interfaz olarak geçiriyor hücremiz. İnterfaz bölünme safhası olmayıp, çok çok dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. İnterfazı profazların, metafazların, anafazların, sitokinezlerin içine katamazsınız. Bölünme öncesi aşamadır. Bölünmeler arası aşamadır. Bir bölünme aşaması olmayıp bir hazırlık evresidir. Ve interfazı biz daha da iyi kavrayabilmek için kendi içerisinde 3 aşamaya bölüyoruz. G1 aşaması, S aşaması ve G2 aşaması arkadaşlar. Bakın kabaca interfazda bir hücrenin son durumu budur. Kromatin iplikler kendisini eşlemiştir. Sentrozomlar kendisini eşlemiştir. Bol bol ATP, bol bol protein yapılmıştır. Organellerin sayısı artmıştır arkadaşlar. Şimdi interfazın ilk aşamasından başlayalım. İnterfazın ilk aşamasına biz ne diyorduk? G1 aşaması. Peki ne olur G1 aşaması? Bakın arkadaşlar şurayı kastediyorum. İnterfazın ilk aşaması. Şu dilimlerin arasını kastediyorum arkadaşlar. Hücrenin G1 aşaması hacimce ve yüzeyce artışının yoğun olduğu aşamadır. Çünkü hücremiz yeni oluşmuştu ve büyümeye başlaması gerekiyordu arkadaşlar. Ve burada metabolik faaliyetler, yapımlar, büyüme olayları çok olduğu için doğal olarak ATP'nin de çok kullanıldığı bir aşamadır. Organel sayısının, protein sentezinin arkadaşlar çok olduğu ve hücrenin biraz önce bahsettiğim gibi metabolik hızının yüksek olduğu aşamaya biz G1 aşaması adını veriyoruz. İkinci aşamamız S aşaması. Bunu asla unutmayalım. Eş aşaması denildiğinde ne anlayacağız arkadaşlar? Bunu hemen aklımıza getireceğiz. DNA eşlendiği aşamadır. Bu evrede DNA kendisini eşler. Neden varsa diyoruz arkadaşlar? Çünkü her hücrenin neyi yoktu? Özellikle gelişmiş bitki hücreleri hatırlayacaksınız arkadaşlar. Sentrozomu yoktu. Bu dönemde eğer varsa bir hücrenin sentrozomunun ve DNA'nın eşlendiği aşamadır. Hemen şuraya da ekleyelim arkadaşlar. Sentrozomda kendisini eşler diyoruz bu aşamada. İki kromatitli kromozomlar meydana gelir. Yani şunu kastediyoruz arkadaşlar. Bir kromatitimiz vardı. Kendisini eşledi. Doğal olarak iki kromatitli yapıya dönüşmüş oldu. Hücre arkadaşlar eğer S evresini yani S evresini tamamlamışsa her durumda bölünmek zorundadır. Çünkü S evresini tamamlamak demek arkadaşlar bölünme yoluna girmek demektir. Bölünmek demektir arkadaşlar. S evresini eğer bir hücre geçiremiyor ise, yani kalıtsal materyalini eşleyememişse bölünmeyecek demektir arkadaşlar. Yine biraz önce şeklimizde bunu görmüştük. Devam edelim arkadaşlar. İnterfazın en son aşaması G2 aşaması.
Burası artık arkadaşlar son hazırlıkların yapıldığı. Hatırlarsanız bir uçağın kalkışa geçmeden önce son komutu aldığı, havalanmak için son uyarıyı aldığı dönem vardır. G2 evresi de artık son uyarının alındığı evredir. Buradan sonra artık mitotik aşama başlayacaktır arkadaşlar. En kısa süre ismini veriyoruz. Yine RNA ve protein sentezinin devam ettiği bir aşamadır burası arkadaşlar. Artık bakın altını çize çize söylemek istiyorum. Hazırlık bitmiştir. Hücre bölünme hazırlığını tamamlamıştır arkadaşlar. En çok embriyo hücreleri, burada önemli bir nokta değinmek istiyorum. Embriyo hücreleri büyümeden kısa sürede ve hızlı bir şekilde çoğalır. Yani embriyo hücrelerinde G1 ve G2 evreleri görülmez arkadaşlar. O yüzden bir embriyo hücresinin hacmi gitgide küçülüyordur. Zaten embriyo hücresindeki amaç da sayıyı artırmaktır. Sinir ve kas hücrelerinde hiç görülmez bu aşamalar. Çünkü ne dedik arkadaşlar? Bölünmezler dedik. Bu hücreler G1 evresinden çıkarak hücre döngüsünün G0 dediğimiz durgun evresine girer. Yani bir sinir hücresi G1'i geçirdikten sonra normal şartlarda S evresi, G2 evresi tekrar bölünmesi gerekirken bakın ne yapıyor arkadaşlar? Diyor ki ben bölünmeyeceğim. G1'den G0 evresine, yani durağan evreye giriyor arkadaşlar. Karaciğer hücreleri gibi bazı hücreler de normalde durağan evredeyken ihtiyaç durumu hissedildiğinde arkadaşlar tekrar yenilenme veya tamir gibi olaylar için G0'dan yine arkadaşlar bölünme aşamasına geçebilir.